Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a güncellemeler geldi ve iki meglik kutu falan var. Gerçekten çok güzel. Yukarıda e, yeri Supercell İ D arkadaşlık isteği diyor. Ben oradan bağlanmayacağım. Arkadaşlar bu kutularımızı açacağız. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. İlk önce yeni rozet darlığı açacağım. Açtık arkadaşlar. Sürpriz alalım. Ve Darly geldi. Darly'nin neyi? Uf, çok güzel kostüm. Şimdi arkadaşlar şunu da açacağım. Evet arkadaşlar, e, kutuları falan açtım ben. E, hiç karakter çıkmadı. Ama Darly'nin şeyi çıktı. Hmm, o Darly'nin kostümü aldım arkadaşlar. Şimdi ben bir pusmam lazım. Ben pusacağım. Gördü mü? Yok, görmemiş. Bu arada aksesuar mı yıldız gücü mü? Şöyle arkadaşlar iki maç daha atalım. Ondan sonra videoyu yavaştan bitiririz. Hadi bir kişi daha ölsün. Zaten kendimi zaten öleceğim yani. Evet. Sen zaten beni havaya uçuracak. Şimdi de hmm, ne yapacaktık şimdi de? E, altmış şey, elli altı şey verdi. Onunla evet yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz mu? Evet. Kutu. Aa! Bir maç daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra yeter. Maça girsin hemen ve girdi. İş kutu, kutuyu alalım. Gidelim yavaştan. Arkadaşlar bir aydır video atamıyorum çünkü köydeyim. Değil yani geldim ama. Biz pusacaktık, unuttuk. Artık bayağı bir çıkmayız otlardan. Hmm. Ne olur görme. Görme yanımıza. İki kişi kalsa çok güzel olacak hemen ölseniz.
beş kişi kalmış bu arada. Bende de dört, bende de beş yani. Ben yoksa dört. Şimdi alan çok geldi. Nereye kaçacağız? Kaçsak öldürürler, çok kişi var şu an. Biraz daha bekleyeceğim burada. Ve yavaştan çıktım, beni gördü. Ya tüh. Tabii yakalayabilirse ben kaç, hayır. Ya of ya. Şimdi dört dakika oldu. Videomuz ve bu arada öleceğim. Ha, bittik ya. Of, çok pis sıkıştı. Hayır ya. Abi alan şu kadar kalmış. Ben nasıl ölmeyeyim ki ya? Bir maç daha hızlıca atacağım. Şu kutuyu açayım. Bir şey çıkmadı. Şimdi bir maç daha atacağım hemen hızlıca. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Zaten beş dakika oldu. Bir maç daha attığımızda yedi dakika. beş altı dakika olacak aynen. Ben şu yukarıdaki yükü alıp direkt e, pusacağım. Oo, Stu var. Ya beni nasıl görebiliyor oradan? Beni nasıl görebiliyorsun ki sen oradan? beş dakika hemen bir tane daha oynayacağım hızlıca. Şimdi ne yapacağız? Ya ben direkt yük falan almayacağım. Direkt pusacağım. Çünkü öldürüyorlar. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir pusacağım. Şöyle bir beş kişi kalana kadar burada. Ama tabii alan gelecek de. Hı hı. Şuradan geçerse ben onu alabiliriz belki de. Ama geçmedi. sekiz kişi kaldı. Ee, şu yükleri alsam mı ya? Çok bana bakıyorlar yani. Jack'i görmedi aldım işte. Kimse gelmeden. Aldım ve kaçtım. Hatta kaçmayacağım ya. Bir oralara dalacaktım ama ne, neyse dalmayacağım. Ee, Jack'i peşimi bırakırsa Arkadaşlar sesim inşallah güzel geliyor. Kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bunu sıkıştırmam lazım hemen orada. Hepsini öldürürüm ben buradan. Uf, çok iyi. İşte bu. Ya hayır. üç yüz seksen üç kalmıştı canı. Tüh be. Ve sekiz rütbe yaptık arkadaşlar. Ve kupamız kaç oldu bu arada? on beş bin yüz yirmi bir yaptık arkadaşlar kupamızı. Ve yedi dakika on bir saniye videomuzda arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.